Aa, Burhan abi. Merhaba. Nereye gidiyorsun böyle?
Ee, yok aslında ben buraya geldim. Ziyaret edeyim dedim. Böyle hani misafirlik çerçevesinde olur ya ondan.
Süper ya. Ben de film izliyordum.
Hmm.
Gelsene birlikte izleyelim. <laughs> Bu ne?
E, bu şey çam sakızı çabar armağanı.
Çam sakızı mı? Ay çiklet mi aldın bana? Gel. Ay çok acı. Versene.
Ya bu sen şeyi biliyor musun? Sünnetçinin vitrinine şey koymuşlar. Çalar saat. Demişler ki böyle... Sen...
Çalar saat mi?
Ha bildiğin çalar saat.
Ha, sünnet saatlerini ayarlamak için mi?
Nasıl dedi?
Ha şimdi sen böyle hani sosyetik sünnetçiler hani böyle toplu sünnete falan gidiyorlar ya.
Evet.
İşte hani günde elli tane falan kesiyorlar.
Hmm.
Acaba hani hangisi kaçta kesilecek, saat kaçta falan onun hesabı için olabilir mi?
Olabilir aslında. Bunu hiç bu açıdan düşünmemiştim. Ama bunu fıkra olarak bakarsan daha iyi olur. Fıkra yani.
<laughs> Ay Burhan abi sen fıkra mı anlatıyorsun? Ay çok alemsin Burhan abi ya.
Ama bana abi deme. Niye öyle diyor ki? Bana abi deme. Ben kendimi çok yaşlı hissediyorum. Ben çünkü sonuçta evlilik çağında bir insanım yani. Bana abi dersen ben içimdeki hissi bir türlü atamam ki. Mesela birisi gelse şimdi dese ki sen şimdi kızsın ben erkeğim. Bunun abisi misin dese kim inanır? Kadir inanır.
Kadir İnanır mı?
Ha Kadir inanır.
Arkadaşın mı?
<laughs> Yoksa espri çerçevesinde düşünsene. Ciddiye mi aldı? <laughs> Hmm.
Ha anladım. Kim inanır? Kadir İnanır. <laughs>
<laughs>
Ay koptum ya.
Yani vallahi ya rahatladım. <laughs>
E sonra?
Sen şimdi sonra sonra diyorsun, hep abi diyorsun, moralimi bozuyor. Abi deme bana şimdi ya, niye diyorsun ki?
Hayır be. Ya Burhan abi fıkrayı söyle. Hani sünnetçiye temel mi gidiyorlarmış neymiş de hadi anlatayım ya.
Ha. Ya o şimdi şöyle, e, sünnetçinin vitrinine çalar saat koyuyor. Onlar da diyor ki vitrinine diyor niye çalar saat koydun? O da diyor ki ne koysaydım?
Makas koyabilirdim.
He.
Sargı bezi koyabilirdim. Evet sonra?
Yani e, fıkranın ben bu, bu kadarını biliyorum.
Ha bu mu fıkra?
Ha fıkra bu. <laughs>
<laughs> E bunu kim güler? Kadir İnanır güler. <laughs> Nasıl ama? Yaptım değil mi?
İletişimimiz süper. <laughs> Sonra herkeste de evlilik de olmuyor. Doğru muyum? Yani aileler çok önemli. Doğru muyum?
Ha?
Aileler?
Selin?
Hı?
Ya hep soracağım soracağım unutuyorum ha. Dikkatimi çekti de senin gözlerin lens mi?
Sen de bu şeye düştün değil mi?
He.
Değil. İşte herkes beni öyle zannediyor ama değil yani. Çok şükür Tanrı'ma kendim şahsen bizzat gözlerim yani.
Ha. Yeşil çünkü de. Ben de zaten öyle dikkatimi çekti.
Burhan.
Hmm. Efendim?
Bir şey soracağım.
<laughs> Sormalısın.
Senin hiç sevgilin ya da kız arkadaşın var mı?
Şu anda yok. Şu anda ben... <coughs> ben şu anda boştayım. Halihazırda şu anda herhangi bir sevgilim mevgilim yok. Şu anda ben boştayım yani.
Hı.
Evet. Afiyet olsun. Tatlıyı da çok seviyorsun.
Evet yani çok seviyorum, çok heyecanlıyımdır ben.
Allah ağız tadı versin. Afiyet olsun canım. <laughs> ee, şey, e, irmik helvası mı yapsam acaba ben?
Ay biri mi öldü?
Yok canım, nereden çıktı şimdi? Allah korusun. Nereden çıkarttın? Biri meri ölmedi. İrmik helvası mı yapayım dedim.
Hayır şimdi mesela ölü ölünce böyle yapılıyor ya.
He.
Ondan dedim. Ama sen başka şey yapsana. Mesela hmm, un helvası.
Un helvası mı?
Hı.
Canın un helvası mı çekti?
Ya ben biraz böyle sanki acıktım gibi, acıktımsı gibi bir şey oldum da böyle içim biraz bayıldı.
İyi.
Bastırır yani gelir.
İyi o zaman ben yapıp getireyim. Vallahi benim elimden çok iş geliyor ha. Yemek yapıyorum, irmik helvası yapıyorum. Mutfağa girdiğimde tururut ben her şeyi hallederim. Vallahi.
Ah, seni alan yaşadı yani, şanslı.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Hadi hadi.
İyi tamam. Ee, ben gideyim o zaman. Helva yiyince de aklıma bir ton fıkra geliyor. <laughs> Bir tane anlatayım mı? Şimdi çocuk bakkala gidiyor. Bakkal amca, bakkal amca, şekerim var mı diyor.
Ee?
Bakkal amca da var diyor. Çocuk da diyor ki o zaman un var mı diyor. Bakkal amca da var var, var diyor.
Var mıymış?
Ondan sonra çocuk da diyor ki o zaman diyor e, yağ var mı diyor bakkal amcaya. Bakkal amca da diyor ki yağ da var diyor. O zaman da çocuk diyor ki e, ne duruyorsun diyor. Helva yapsana diyor.
Sonra?
Fıkra burada bitiyor. <laughs> Kısa ya.
Ay sakin ol Burhan, telefon dur.
Heh.
Efendim. Ne haber? İşte Burhan'la biz yiyoruz da evde helva falan. Neredesiniz ki? Ha, bilmem. Sorayım bir dakika. Şey, Şisu asparagustaymış, kalkın burada bezin diyor. Çağırıyor.
Ha. Bilmem ki. Ona sen karar ver. Yani yarın da iş var yani. Ama ben böyle şeylere açığım biliyorsun. Ama sen karar ver yine de.
Yani gidelim o zaman bir.
<laughs> Gidelim o zaman canım. <laughs>
Alo. Biz geliyoruz tamam. Bye. Görüşürüz. Ay. O zaman ben üstümü değiştireyim.
Tamam.
Müsaadenle. Çok zaten.
Tamam.
Sen burada bekle beni, tamam?
Bu mu senin eskiden konuştuğu çocuk?
Hmm.
Ya demek senin gözler lens değil ha. <laughs> Çok şaşırtıcı.
Ya aşk olsun Burhan abi ya. Ya gerçi ben bu problemle her zaman karşılaşıyorum ama yine söyleyeceğim, bakmayacağım. Çok şükür Tanrı'ma. Şahsen bizzat kendi gözlerim yani bak.
<laughs> Çok tatlı ama. Hep soracağım soracağım unutuyorum. Bakalım doğru tahmin etmiş miyim?
Sar.
Senin memeler silikon mu?
Aşk olsun ya. Aşk olsun Burhan abi ya. Çok şükür Tanrı'ma onlar da doğuştan kendi memelerim.
Gerçekten mi?
Evet.
Allah'ım ya Rabbim. Bakayım.
Ne yapıyorsun lan sen? Hıyar!
Sen ne yapıyorsun lan?
Resmen elliyorsun lan kızı. Sapık herif. Senin benden sorulur.
Oo, burada bugün ikinci kavga.
Sensin sapık lan! Vallahi lavuk!
Seni var ya ortadan keserim ha. Deşerim lan her şeyini. Bırak lan beni!
Aman be! Değmez! Zaten çok sıkıcı gördüm burayı. Hadi gidelim Yaprak. Yaprak.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.